Merhaba arkadaşlar. Ben Mucit zaten biliyorsunuz. üç yüz kırk üç özel bir aboneye özel bir video yapmak istedim. üç yüz kırk üç aboneye özel bir sürpriz yapmak istedim. Bir şey sipariş ettim ve sipariş ismi yok ama o arada bir tane Hulkbuster sipariş ettim. Şimdi gelmesini bekliyorum. Geldi mi bir de bazı dikkatli şu an. Sanki tam Tam kahvaltı ediyorum, video başlamam lazımdı. Kanalıma abone olmayı, Instagram'da takip etmeyi, takip et Instagram'dan, TikTok'ta takip etmeyi, kısa kısa korku videoları istiyorsanız like abone unutmayın. Şimdi evet, kutu kutu bu da. Bana bu kutuyu koyalım. Nice be. Evet arkadaşlar, kutumuzu aldık. Şöyle güzel bir Hulkbuster siparişini verdim. Yani güzel bir şey. Ondan söyleyeyim. Yani çok güzel bir kargolama yapmışlar. Sen de hiçbir şey koymamışlar. Sadece Hulkbuster koymuş. Valla güzel kargolama, beğendim. Ama şunu söyleyeyim gençler. Bir de video gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Çünkü e, şuradaki kağıtları görüyorsunuz. Şu kağıtlardan bayağı bir şarkı sözü yazacağım. E, bir hafta video gelmeyecek çünkü üç hafta bir yıl sonra bir video gelecekti. Size bu canını çekmek istiyorum. Çok güzel bir kutu açmak istiyorum. Hulkbuster'ını çıkartacağım. Tabii tanıtımı da yapacağım bu arada. Hani kutu açması olmayacak, tanıtımı da yapmış olacağız. Valla siz beni burada göreceksiniz. Ben bunu linkini azaltıyorum. Kamera bu arada bozuk mu koyuyorum? Koyamıyorum. Çünkü buna kaydedeceğim. Şimdi bu dokuyor abi. Hayır. Bunu da kaydırmam lazım ya. Bunu kaydır. İşte sana. Evet arkadaşlar. Şu an kamera burada ve siz zaten beni burada göreceksiniz. Bu özel güzel bu kutu açmak istiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Post göster göstermedik. Poşetimiz geldi. Poşet geldi. Yani bu poşeti burada açmak istiyorum çünkü poşette el tanıtımı kendim yapıyorum. Hulkbuster'ından çıkardık ama tam içine çıkartmadık. Arkadaşlar poşette, yani şu an poşette olduğu için bakıyor musun? Poşet. Şimdi ilk poşetimizi açıyoruz. Yani güzel bir muhafaza edilmiş. Şimdi bunu da açalım. Not mode sahip. Not mode sahipleri. Not mode sahipte. Not mode da koymamışlar. Niye bilmiyorum ama arkadaşlar Hulkbuster'ı sağlam bir şekilde çıkarttık. Zarar vermeden şu gözü Hulkbuster'ı e, zarar vermeden, pardon, zarar vermeden bu Hulkbuster'ı çıkarttık. Tertibine gelelim. Yani böyle yüz altmış derece dönüyor falan. Kasırga gibi dönüyor mesela. Bunu yirmi özellikle falan filan ekledim. Hani böyle tek benim falan filan efsane olacak. Yani on iki zamanda video şurada gelecek yani güzel tanıtım ve arasında kalkanı var. Görüyor musun bilmiyorum, bize kalkanı var. Böyle dönüyor dönüyor. Ne insan kafana biniyor. Yani bizim YouTuber'larımızda ne çıkardı be. Poşetimizi de açtık yani. Hoppala, süpürle, hoppala. Ben de çok güzel istenilen bir canlı yayındı.
Günaydın. Günaydın.
Sana da günaydın oğlum.
This is how it feels when you think it is stolen. Hold on to what you believe in.
Gençler ben videomu kapatıyorum. Kendinize bakın. Güzel bir video oldu. Canlı oldu. Hadi görüşürüz.
Break their hold, 'cause I won't be controlled. They can't keep their chains on me when the truth has set me free. This is how it feels when you take your life back. This is how it feels when you finally fight back. When life pushes me, I push on.